Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnıyarık böreği nasıl yapılır onun tarifini anlatacağım. İlk önce sıvı yağ koyduğum tavaya 250 gram kıymamızı alalım. Kıymamızı karıştırmaya başlayalım. Kıymamız kavrulana kadar karıştırma işlemine devam edelim arkadaşlar. Kıymamız kavruldu ve üzerine küp şeklinde doğradığımız bir büyük baş soğanımızı ilave edip tekrar karıştırma işlemine devam edelim. Soğanlarımız eriyene kadar iç harcımızı kavuralım. Soğanlarımız da eridi arkadaşlar. Şimdi içerisine baharatlarımızı ilave edebiliriz. Bir çay kaşığı karabiberi ilave ettik ve 2 tatlı kaşığı pul biberimizi ilave edip tekrar karıştırmaya devam edelim. Siz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Acı miktarını daha azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Tuzumuzu da ilave edelim arkadaşlar. Tekrar karıştırıp içerisine yarım yemek kaşığı salçamızı ilave edip karıştıralım. Biraz karıştırdıktan sonra arkadaşlar iç harcımızı kapatıp soğumaya bırakalım. Tezgahımızın üzerine arkadaşlar yufkamızı serelim. Yufkamızı serdik. Yufkamızın üzerine dökmek için yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı suyu bir kasede karıştırıp yufkamızın üzerine dökelim. Yufkamızın her tarafına bir fırça yardımı ile sıvı yağlı suyumuzu yayalım. Çok olmayacak, az da olmayacak. Yufkanızı ıslatacak kadar olsun. Kabarmasını sağlayacak arkadaşlar sıvı yağlı su yufkanızın. Ve üzerine ikinci yufkayı serelim.
İkinci yufkamızı da üzerine serdik. Tekrar sıvı yağlı suyumuzdan tekrar üzerine gezdirelim. Her tarafına gezdirelim arkadaşlar. Tekrar fırça yardımıyla sıvı yağlı suyumuzu yufkamızın her tarafına dağıtalım. Yufkamızı önce ortadan ikiye, sonra dörde bölelim. Yufkalarımızın her bir karesini 3 eşit parçaya bölelim. Toplam 12 adet üçgenimiz olacak. Yufkalarımızı böldük. Geniş taraflarına sigara böreği yapar gibi geniş tarafına iç harcımızdan koyalım. Yemesi de çok lezzetli arkadaşlar. Yapması da çok zevkli. Ve böreklerimizi sıkı olmayacak şekilde 2 veya 3 parmak genişliğinde katlayalım. Sıkı olursa böreklerimiz kabarmaz ve karnıyarık görüntüsünü elde edemeyiz. Bu şekilde böreklerimizi katlayalım. Yufkalarımız yırtık diye sakın endişelenmeyin. Çok önemli değil arkadaşlar. 2 tane yufka üst üste koyunca zaten ikisi birbirini kapatıyor. Bu şekilde böreklerimizi yaptık arkadaşlar. Üzerlerine yumurta sarımızı sürelim. Yumurta sarılarımızı da sürdük. Ve ortalarına bir bıçak yardımıyla çizikler atalım. Bu şekilde arkadaşlar yufkalarımızı gördüğünüz gibi bu kadar başa kadar kesmeden sadece orta yerlerini bir domates dilimi sığacak şekilde. Ve kestiğimiz yerlere bir domates dilimi ve bir biber koyuyoruz. Biber ve domates.
Bu şekilde arkadaşlar. Görünüşü çok güzel ve harika oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüntüsü çok güzel. Karnıyarık böreklerimiz oldu. Pişirdik arkadaşlar. 180 derecede 25-30 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Çok harika ve çıtır böreklerimiz oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Sofralarınıza yakışacağından eminim. Pazar kahvaltılarınızda, ikindi çaylarınızın yanına, misafirleriniz gelince çok çabucak ve güzelce yapabileceğiniz bir yemek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.